Arkadaşlar merhaba, aracım Laguna 2 1.6 16 valf motorlu versiyonu. Şimdi bugün birçok kişinin yaşadığı bir sıkıntıya çözüm bulmak amacıyla bu videoyu çektim. Şimdi sıkıntı şu, gruplarda falan çok arkadaş da görüyorum bu sıkıntıyı yaşayanı. Bu sıkıntıyı ben de yaşamıştım. Şimdi arkadaşlar, gaz kelebeğimizin adaptasyonu, konumuz bu videodaki. Gaz kelebeğimizin kalibrasyonu bozulduğu zaman araç rölantide işte çok düşük devirlerde çalışabilir. Tam tersi çok devir yükseltebilir. Işıklarda kendi kendine stop edebilir veya devir saçma sapan şekilde dalgalanabilir. Bu tarz problemler yaşıyorsanız sorununuz %90 ihtimalle gaz kelebeğinizin kalibrasyonunun bozulmasıyla alakalıdır. Bu gaz kelebeğinin kalibrasyonu kendi kendine bozulabiliyor arkadaşlar. Yani niye bu araba böyle yaptı vesaire demeyin. Kendi kendine kalibrasyonu kaçabiliyor. Normalde kolay bir yöntemi var bunun tabii ki de, cihaza bağlayıp hemen şık şık kalibrasyonunu yapıp gönderebiliyor ustalar sizi. Fakat bugün ustaya gitmeden, sanayiye gitmeden aracınızın kendi kendine nasıl yaparsınız, bu problemi nasıl çözersiniz? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi elimde gördüğünüz cihaz OBD2 cihazı. Bu araç içerisindeki beyinlere bağlanmaya yarıyor. Biliyorsunuz araçta birçok beyin mevcut. İşte enjeksiyon beyni, ABS beyni, klima beyni dahi var bu araçlarda. Bu cihaz bu bütün beyinlere bağlanıp bu beyinlere müdahale etmemize yarayan bir cihaz. Bu internette alışveriş sitelerinde satılıyor. Fiyatı da çok yüksek değil. Bundan bir tane edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi cihazın biliyorsunuz OBD girişi bu araçlarda, Laguna 2'lerde küllüğün altında. Küllüğü çıkarttım. Cihazımı buraya takıyorum. Taktım. Gördüğünüz gibi ışıklar yandı söndü. Aracımın kartı takılı, yani kontağı açık. Bu işlemleri yaparken kontağı mutlaka açık olması gerekiyor. Şimdi videonun bundan sonraki kısmına, bir kısmına telefondan ekran kaydı alarak devam edeceğim arkadaşlar. Programdan nasıl gaz kelebeğinin kalibrasyonunu yapacağımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi OBD cihazımı ben Bluetooth yardımıyla telefonuma bağladım. Şimdi kullanacağım program sol altta gördüğünüz PyClip isimli program. Ben bu programı yaklaşık 1,5 senedir falan kullanıyorum. Gayet kapsamlı bir program. Sadece Renault ve Dacia araçları için çalışıyor bu program. Bu programın nasıl yüklendiğini, nasıl indirildiğini, nasıl kullanıldığını detaylı olarak YouTube'da bazı videolarda bulabilirsiniz Türkçe olarak. O yüzden bu videoda bunlardan bahsetmeyeceğim. Şimdi programa giriş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz sayfa açılıyor. Start'a basıyorum. Şimdi ekranda araç içerisindeki beyinler çıkacak. Şu anda beyinleri tarıyor. Gördüğünüz gibi aracımda kaç tane beyin bulunuyorsa hepsi ekranda çıktı. Şimdi gaz kelebeği kalibrasyonunu enjeksiyon beyninden yapacağım. Çünkü gaz kelebeğini enjeksiyon beyni kontrol ediyor arkadaşlar. Enjeksiyona giriş yaptım en üstten.
Gördüğünüz gibi farklı sekmeler açıldı. En alttan ikinciye basacağım. Extended Command Set diyor ya, buna gireceğim arkadaşlar. Bu menüden yapacağım kalibrasyonu. Şimdi bu açılan bir sürü sekmeden aşağıya iniyorum. En alttan yukarıya doğru çıktığımda bakın, öğretilenlerin yeniden öğretilmesi diyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Kalibrasyonu bozulursa gaz kelebeğimizin işte veya enjeksiyon beynimizin kontrol ettiği hangi donanımlar varsa araçta, hangisinin işte kalibrasyonu bozulduysa, herhangi bir sıkıntı olduysa yazılımsal olarak öğretilenlerin yeniden öğretilmesi dediğinde, yani buna bastığınızda arkadaşlar olması gerektiği şekilde tekrar programlıyor bu bütün donanımları. Şimdi buna tıklıyorum. Böyle bir sayfa açıldı. Şimdi Execute'a bastığımda arkadaşlar gaz kelebeğim açılıp kapanacak. Kendi kendine hareketler yaparak konumunu tespit edecek ve olması gereken pozisyonu kendine getirerek sabitleyecek. Ondan sonra işte değerleri tekrar yeniden kendine öğreterek arkadaşlar enjeksiyon beynimiz gaz kelebeğimizi düzgün şekilde kalibrasyonunu yapacak. Şimdi arkadaşlar bakın, kontağım açık. Gaz kelebeğim burada. Şimdi kontak açık olduğu zaman gaz kelebeğinden böyle bir ince ötme sesi gelir tiz bir şekilde. Bu normaldir. Şimdi diğer telefonun ekranını göstereyim. Az önce gösterdiğim ekrandayım hala. Şimdi Execute'a basıyorum arkadaşlar. Accept dediğim zaman şu anda bastım. Bakın. Şu an tamamlandı. Gördüğünüz gibi gaz kelebeğinden tak tuk bir ses geldi. Şimdi az önce söylediğim gibi benim gaz kelebeğim zaten kalibrasyonu yapılı olduğu için herhangi bir problem bulamadı gaz kelebeğim. Sadece açılıp kapanarak kalibrasyonu tamamladı. Şimdi eğer kalibrasyonun bozuksa bu işlem biraz daha uzun sürüyor arkadaşlar. Çünkü bütün pozisyonları tarayarak tekrardan kendini kalibre ediyor. Dediğim gibi benimki zaten düzgün çalıştığı için, kalibrasyonu yaptığım için daha yakın zamanda sadece açıp kapattı ve baktı konumu doğru, yani herhangi bir problem yok. Hemen olması gerektiği şekilde döndü. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Video yardımcı olduysa beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.